Acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Umarım 2024 yılı bizim için sağlık, mutluluk, başarı ve barış dolu bir yıl olur. Hepinizi çok seviyorum. İstediğiniz her şey, dilediğiniz her şey sizinle olsun 2024'te.
Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel, güzeller güzeli Demet Özdemir'in yepyeni davete katıldığından yeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Gittiği her ortamda kendini, herkes kendisini çok beğeniyor, tarzını çok beğeniyor. Sizler için Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Demet Özdemir her zaman yeni fotoğraflarıyla ve gittiği yerlerle herkesi kendine büyülüyor. Herkes onun tarzını çok beğeniyor. Davette de oldukça bolluca eğlendi. Sizler için de çok güzel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ediyorum. Özel hayatından da olan paylaşımları.